Herkese merhaba, Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yeni bir Bay Yanlış videosuyla karşınızdayım. Bay Yanlış dizisinin on birinci bölüm setinden yeni fotolar geldi. Gördüğünüz gibi Özgecan Gürel beyazlar içinde. Acaba bu gelinliğe benzer elbiseyi Ezgi neden giydi? Ve on birinci bölüm tabii ki yayınlanır, yayınlanınca onu da öğreneceğiz arkadaşlar. Şimdilik videomuzu sonuna kadar izleyin, yorumlarınızı ve beğenilerinizi bildirin. E, videolarıma bakın. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi, şimdilik iyi seyirler. Hoşça kalın. Bir diğer videoda görüşünceye dek.